Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün Ebu Leheb ile ilgili bir olay anlatacağız. Rüya. Bilindiği üzere Ebu Leheb Peygamber Efendimizin üvey amcalarından bir tanesi. Peygamber Efendimiz doğduğunda kölelerinden bir tanesi Süveybe isminde bir kadın kölesi var. Peygamber Efendimizin ilk süt annelerinden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz doğduğunda Ebu Leheb sevincinden, yani yeğeni doğdu diye Süveybe validemizi hem azat ediyor hem de bu manada Peygamber Efendimiz süt annesi olması noktasında görevlendiriyor. Tabii kaderin garip tecellileri, yıllar geçiyor. Peygamber Efendimiz 40 yaşında peygamberlik ilan ettikten sonra, ki o zamana kadar da araları çok güzel, çok da iyiler. Peygamber Efendimiz onu seviyor, o da Peygamber Efendimiz seviyor. Aynı zamanda Mekke'de komşular, yan yana oturuyorlar ev olarak da. Araları o kadar iyi ki Peygamber Efendimiz işte kızları Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ü Ebu Leheb'in çocukları Utbe ve Uteybe ile nişanlandırıyor. Yani bu manada yaşları biraz daha büyüdükleri zaman da evlenecekler. Niyeti bu. Fakat işte kaderin garip tecellileri, Peygamber Efendimiz Peygamber'e görevlendirdikten sonra bu manada gerek eşinin bu manada tahrikleri neticesinde Ebu Leheb Efendimizin aleyhine dönüyor. Hatta ona eziyetler etmeye başlıyor. Bütün yaptığı hizmetleri baltalamaya çalışıyor. Bunun neticesinde hem çocuklara nişan attırıyorlar. Daha sonrasında Peygamber Efendimiz'e o kadar eziyetler ediyor ki Leheb suresinin gelmesine sebep olacak derecede. Ki Leheb suresinde artık Ebu Leheb'in ve hanımının asla iman etmeyecekleri gelecekten haber verme mahiyetinde bildiriliyor. Yıllar geçiyor. Bedir Savaşı'ndan önceki zaman Bedir Savaşı'na da katılmıyor. Ya öncesinde veya sonrasında olması lazım. Ebu Leheb hastalanarak ölüyor. Hatta öyle bir hastalığa yakalanıyor ki çocukları onu gömemeyecek derecede bir durum ortaya çıkıyor. Ebu Leheb'in işte kardeşlerinden bir tanesi Peygamber Efendimiz amcası Hazreti Abbas. Hazreti Abbas daha o sırada Müslüman değil. Ebu Leheb'in ölümünden bir sene sonrasında bir rüya gördüğünü söylüyor. Kaynak kitaplardan Tabakat-ı İbn Sad'da, Muhammed İbn Sad'ın Tabakat kitabının birinci cildinde bu rüya aktarılıyor. Rüya şöyle. Hazreti Abbas diyor ki gördüğü esnada müşriktir kendisi halen veya Bedir Savaşı'nda İslam'a giriyor. Fakat sonrasında İslam'a girdiğini gizlemiş. Peygamber Efendimiz'in biraz tavsiyesiyle Mekke'de casusluk yapsın diye, müşriklerin haberlerini Medine'ye aktarsın diye. O esnada Müslüman da olabilir. Rüya şöyle diyor ki Hazreti Abbas, rüyamda diyor kardeşim Ebu Leheb'i gördüm diyor. Ölümünden diyor bir sene geçmişti diyor. Sonra onun durumunu sordum diyor. Nasıl bir durumdasın diye sordum diyor. Diyor ki Şu anda sıkıntılar içindeyim ama diyor, yeğenim Muhammed doğduğunda diyor, cariye diyor, Süveybe'yi diyor azat ettiğimden dolayı diyor, pazartesi günleri diyor, şu iki parmağımın arasından, baş parmak işaret parmağımın arasından diyor, bir delikten diyor, su çıkıyor diyor. O suyla diyor biraz rahatlıyorum diyor. Fakat diyor onun haricinde diyor kabir azabı çekiyorum diye Hazreti Abbas'a durumunu bildirmiş. Şimdi Hazreti Abbas bu rüyadan sonra uyanıyor. Dikkat edilirse burada ilginç bir nokta var. Birinci nokta şu. Peygamber Efendimizin beşeri kişiliği noktasında dahi Peygamber Efendimiz'e değer vermek, onu sevmek Allah katında makbuldür. Göstergesi Hazreti Abbas'ın gördüğü bu sadık rüyadır. Ebu Leheb Efendimizin peygamberliğini değil doğumuna dahi sevindiğinden dolayı böyle hak katında bir mükafata mazhar oluyor. Cehennem ateşleri içinde dahi olsa, kabirde azap dahi çekiyor olsa. İkinci nokta, şunu görüyoruz. Neden peki iki parmağının arasında dersek, Nakşibendi tarikatında insanda 10 tane latife olduğu söylenir. 10 letaife aşere adı veriliyor. Bunların 5'i alemi halk dediğimiz şu madde alemine ait latifelerdir. Bunlar toprak, hava, su, ateş ve ateşle bağlantılı olan latifelerdir insanın iç dünyasında. Beşincisi nefs-i emmare dediğimiz kısımdır ki zaten bu dördünden yaratılır. Bu dört unsurun yansımalarından da meydana gelir. Alemi emir dediğimiz manevi alemi latifeler ise kalp, ruh, sır, hafi, ahfadır. Bunlar da kalp baş parmaktır. Ruh, sır, hafi, ahfa diye sıralanır. Burada enteresandır. İki parmak arasından çıkması şunu gösteriyor ki aslında kalp ve ruh arasında bir latifesinden aslında Ebu Leheb'in bu manada latifesi aslında Süveybe validemizin azat edilmesine yol açmış. İşte o da merhamet duygusudur veyahut da şefkat duygusudur. Ondaki yeğeni doğdu diye bu manada seviniyor. O sevincin mükafatı olarak da faydalandırılmış. Bu rüya aynı zamanda kabir azabının hakkı olduğunu gösteriyor. Ki sahabeler arasında rüyalarıyla ön plana çıkanlardan bir tanesi Hazreti Abbas'tır. Yıllar sonra Hazreti Ömer'le ilgili bir rüyası da vardır. İnşallah onu da başka bir videoda işleriz. Burada ki kendisi de Efendimizin bu manada genetik bağı da olduğundan dolayı da sahabeler arasında çok önde gelen kişilerden bir tanesidir. Hazreti Ömer kendisiyle yağmur duasına çıkmıştır. Da şöyle demiştir. Ya Rabbi, Resulün hayattayken biz onu sana vesile kılarak yağmur istiyorduk senden kuraklık olduğunda. Şimdi artık Resul hayatta değil ama onun amcası hayattadır. İşte onun elini kaldırarak demiş ki Resulün amcasının hatırına bize yağmur ver, bizim kuraklığımızı gider diye dua ediyor. Ve sahabe kaynaklarına geçtiği üzere de Rabbül Alemin yağmur bu manada ihsan ediyor. Ki bunu aktaranlardan bir tanesi de İbn-i Resul el-Cezeri'dir. Sahabe konusunda uzman bir alimdir. Onu da oradan söylemiş olalım.
Diğer bir nokta şunu görüyoruz. Ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Mevlid kandilini kutlaması, o gece sevinmesi, o gün boyunca sevinç içinde olması aslında Ümmeti Muhammed'e Efendimizin beşeri doğumunu değil, çünkü Ümmeti Muhammed Efendimizin beşeri doğumuyla beraber Risaletinin de doğumunu kutladığından dolayı çok çok daha büyük kazançlar getirecek bir uygulamadır. Çok da doğru bir uygulamadır. Bu manada kandilleri eleştiren insanlara da bu sadık rüyayı da örnek verebiliriz. Onlara cevap mahiyetinde. Bu manada biz doğru yoldayız Allah'ın izniyle. Kandilleri kutlamaya devam edelim. Onlar bizim Rabbimizle, Efendimiz Aleyhisselam'la bağımızı artırır, kuvvetlendirir. Onların bu uygulamalar bizi hem imani noktada kuvvetlendiriyor hem de dünyamızda onların sevgisini ilk iki sıraya koyuyor. Tevbe Suresi 24. ayette de bir müminin dünyasında ilk üç sıranın sevgi noktası şöyle olması lazım diyor. Birinci sırada Allah sevgisi gelmeli. İkinci sırada Resulullah sevgisi gelmeli. Üçüncü sırada ise diyor Allah yolunda çaba gösterme, savaşma diyor. En çok sevilen şeyler arasında gelmeli. Ondan sonra diyor kişi annesini, babasını, eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu, malını, mülkünü sevebilir diyor. Ama diyor bu ilk üç sıra böyle olması lazım diyor. Bunu diyor yapmayan kişiler diyor hakikatinde diyor fasıklardır diye ayette uyarıyor ve Allah diyor böylelerine diyor hidayet vermez diyor. Dengeli bir hayatı, dengeli bir his dünyası, dengeli bir algıyı bu manada onlara nasip etmez diye bildiriyor. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam maddesiyle manasıyla, cismani hayatıyla ve ruhani hayatıyla her yönüyle seven, ona her yönde örnek alan, Kur'an-ı Kerim'deki ömrüne yemin olsun ya Muhammed ayetindeki sırra mazhar olacak şekilde onu kendine üsve-i hasene kabul edenlerden eylesin. Allah rızası için. El Fatiha.